Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar güncelleme ve sezonun gelmesine çok az bir süre kaldı. Sezona bir on gün falan kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalda sezonla alakalı yeni bilgiler geldiğinde sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ama ortada dolaşan bir haber var arkadaşlar. Bugün onun üstünde konuşacağız. Ben size olasılıklarını da anlatacağım. Şimdi ondan önce birkaç soru var. Onları cevaplayalım hemen. Eli Guliyev, abi Buz Diyarı oyundan gidecek mi? Videoda cevaplarsan sevinirim. Ya bence Buz Diyarı öyle bir şey olmaz. Buz Diyarı yani oyunun demirbaşı. Herkes açmak için bayağı uğraşıyor yani. Oyunun onu bırakacağını zannetmiyorum. E, Melihcan Ceylan, Reis R P'den M yedi gelecek diyorlar. Doğru mu? O yükseltilebilir M yediden bahsediyorsan o değil yani. Ama diğer türlü bilmiyorum. Güncelleme gelsin tam netleşir. Zico abi soru, güncelleme on dörtte gelecek yoksa yedisi mi? Çünkü görevin silinmesi. Evet. Şimdi bugün görev bitiyor. Bir tane görev var biliyorsunuz bu görevler kısmında. O bugün bitiyor ama güncelleme büyük bir ihtimalle on dördü gibi falan gelecek diye biliyorum ben. Şimdi arkadaşlar gelelim bizim meseleye. Şimdi şöyle bir dans var değil mi? Meşhur bir dans arkadaşlar bu. Ee, önümüzdeki sezon gelecek olan bir dans. Bu işte bedava gelecek deniyor. Yani bayağı bir kişi bunun bedava geleceğini söylüyor. Şimdi biz bunun üstündeki e, olaylara bakacağız. Yani nasıl olabilir? Bedava gelebilir mi? Niye bedava geliyor deniyor. Onu da anlatmaya çalışacağım size. Şimdi arkadaşlar bu dans ilk başta şöyle göstereyim. P C P U B G'de var. TikTok hesabımda da dansı göstermiştim. TikTok <laughs> takip etmeyen arkadaşlar varsa da açıklama kısmında mevcut. Oradan da takip edebilirsiniz. Böyle bir dans arkadaşlar. Dansımız. E, bir diğeri de Çin tarafında var. Şöyle Çin hesabıma da giriş yaptığımda onu da göstereceğim. Çin tarafında arkadaşlar dans paralı değil. Ama şöyle mesela diyelim bizde gümüş var ya, bir de A G var. Sanki burada gümüşü rahat basıyorsunuz ama A G'yi arkadaşlar etkinliklerle basıyorsunuz. Burada da aynı. A G dedim, bu yeşil şey. Bende on sekiz tane olan. Ben hiç hesaba para yatırmadım Çin tarafında. Burada da işte altmış yaparsam bu dansı alabiliyorum para yatırmadan. Etkinlikleri takip edip bunu yükseltip arkadaşlar bu dansı da Çin tarafından alabiliyorsunuz. Şimdi ama işte Çin tarafında bedava olduğu için genelde herkes işte bu oyuna yeni sezonla beraber bedava gelecek diye bir haberler yapıyor. Şimdi olayı anlatalım. Şimdi Royal Pass'ta geldiğimizde ilk başta biliyorsunuz şuraya girdiğimizde o en baş kısmı buradan görebiliyor muyuz? Göremiyoruz değil mi? Aynen göremiyoruz. Neyse Royal Pass almaya geldiğimizde arkadaşlar bir elit kısım var. Bir de normal Royal Pass alma var biliyorsunuz. Geçen sezon ne olmuştu? İşte sürümcü dansı vardı. Elit alamayanlar, almayanlar diğerini almıştı ve sürümcü dansını kaçırmışlardı. Böyle bir şey olabilir. Bir tanesi. Bir diğeri e, normal yine Royal Pass'ın içinde olabilir. Elit ya da normal Royal Pass fark etmez. İçinden alınabilir. Bir üçüncüsü arkadaşlar Royale Pass almayıp bedava Royale Pass kısmı var ya, orada da ödüller bayağı bir arttı. Oraya ekleyebilirler diye tahmin ediyorum. En sonunda da oraya gelmese bile ya A G ile ya da gümüşle alınabilecek bir dans olabilir diye düşünüyorum. Ama benim tahminim ya Royale Pass bedava kısmına koyacaklar, yani herkes olacak, ya da elit kısmında geçenki sürümcü dansı gibi olduğu gibi koyacaklar diye düşünüyorum. Yorumlara fikirlerinizi yazın bununla alakalı. Şimdi bir de şöyle bir etkinlik gelmiş. Şu etkinliği kısaca söyleyeyim, göstereyim arkadaşlar. Size de vardır illaki. Şöyle bir tane kask ve elbise alabiliyorsunuz ama almaya değmez. Yani bu elbiseyi yani süreli vermese değerdi ama hani kask olup elbise, daha doğrusu elbisesi olup kask olmayan <laughs> arkadaşlar varsa görevleri tamamlayıp alabilirler. Çok öyle şey bir etkinlik değil yani. Biraz eskiye döndü gibi şu an P U B G Mobile bu gidişle sıkıntı yaşayabilir. Neyse. Evet. Arkadaşlar dansla alakalı bilgiler bunlardı. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bak yine tarla yapabilir ha.
Sanmam.
Ya belki yapabilir. Bu tarla bayağı bir şey, tarla kısmında.
Yalnız ben genelde bu kıyafetlerde güzel olan botlardan besleniyorum. Ben altı alıyorum. Abi ad- adam gelen var. Gelen.
Yes. Sen alta gir. Nerede?
İşaretlediğim yere şuraya atladı abi. Yani bir, görüş
Ha o ne?
Ha, buraya atlıyor da bizi görünce gitti.
Tamam, aşağıda yukarıda Uzi bıraktım. İstiyorsan.
Ha, bende var. Diğer evde adam var.
Ses. Aa, arkaya bir dakika bir dakika.
Abi
Arkaya inenler var.
incecik yerden vurdum.
Arkaya inenler var.
Ha, abi incecik yerden vurdum.
Bunun... Helal.
Adam var ya şu an kızmıştır bana.
Bunlar ne yapıyor lan orada? İkisinin de oyunu şeyi kaldı herhalde.
altı x buldum. Alanını tarlaya verdi abi.
Ha?
Tarlaya verdi.
<laughs> Ben ne dedim? <laughs> Bombayı alalım. Beleş iki kill.
Beni in- adamı incecik yerden vurmam şey.
altıyı kullanacaksın mı?
Ee, yo.
Tamam, altıyı ben senden alırım. yedi altmış ikileri attım buraya abi. Lazım değil.
Ben alayım abi yedi altmış ikileri.
Gel buraya.
Tamam. Biri fişek atmıştı.
Da gelmen, gelmen zor olacak ama.
Onu çok seni görmedim.
Oy, beş elli altı tamam. Aşağıda hemen. Gördün mü? Görmüşsün. Bir altıyı ver de.
Ee, gördüm al.
Tamam.
Ben şu A K'yi ge- geçeyim. M yediden çok altıda A K M daha güzel.
dört var burada, gel al. Groza var. Drop'u nereye attı lan? Aa, biri fişek çağırmış.
Ya dedim ya abi fişek çağırdı diye.
Hmm, aynen.
Of.
Sana mı vurdu?
Abi. Yok yok.
Vay utanmaz vay.
Bana vurma da. A V M'yi duyurdu.
Gördüm.
Kit mi kit de yok. Abi şu ileride koşturuyor.
Nerede?
İşte vurduğummuş. Abi biz tarlayı alalım.
Tabii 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 oğlum, tarla tarla. Bu saatten sonra. İşte böyle zamanlarda sis iyi oluyor.
Hadi bir sis daha ver hızlıca.
Oy.
Kayada. Kayada. Kayada.
Bekle. Hemen seni kaldırayım da.
Yağmur yağıyor. Sonra.
Bu düşmedi yalnız ha.
Öldü direkt.
Öldü mü bu? Hayır ya. Nasıl öldü baksana.
M iki yüz kırk dokuz var. Almak ister misin?
Oy, A V M'li bana deniyor. Tamam.
Ben geliyorum.
E burası alanda değil.
Herhalde bir A V M'liye şey yapıyor. O da bize dönüyor ama.
Zıpla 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 zıpla.
Yumruk da atıyorum ben hızlı hızlı.
Toki'de bunlar üçü de orada. Oğlum bunlar kaç?
Abi
Kaç kişi lan orada onlar? Üç kişi gördüm gibi ama az önce. Ha sol geliyor.
birinde şey var.
Bayağı vurdum. Şurada. Ha çıktı. Şurası. Orayı şey yapsana.
Abi biz hızlıca şu samanı alalım adamın oldu. Ya da biz geri mi gitsek? Yani ileriye mi gitsek?
Dur bekle bir cam basayım ben de.
Tamam abi.
Soldan girsene sen. Soldan gir.
Alana gidiyor bunlar sanırım.
Alana gidecekler abi. Başka çare yok ki.
Gel abi. Aa, mantarda adam var.
Tamam. Burası alanda mı? Sen alandasın şu an. Tamam süper.
Evet, alandayım. Ey mantar.
Şu şeyi alıyorum ben, samanlığı önümdekini.
Ben şu mantardakini kapıyı kırayım da.
Tamam, tamam dikkat et. Yat abi yat. Sen soldan gitsene. Ha, aynen öyle.
Ben bomba attım.
Gördün mü sen?
Tam önümde.
Helal.
Önümde yatmış.
<laughs> Değişik bir maçtı ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Komik.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.